Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün ne mi yapıyoruz ya? Bugün aslında yola çıkacağım. Geçen videodan da söylediğim gibi. Bugün yola çıkacağım. Uzun bir yolculuk olacak. on dokuz saat gibi bir yola çıkacağım. Antalya'dan Manavgat'tan Kırklareli'ne gidiyorum. Ee, Kırklareli Üniversitesi'nde okuyorum. Evet, birazcık kötü bir yer. Hani kö- üniversitenin kötülüğü açısından demiyorum. Şehir olarak gerçekten çok kötü bir yer. Yaşanması gerçekten çok zor bir yer. Abi çünkü esnaf sadece öğrenciden para kazandığı için orada e, pek fazla şanslı değil öğrenciler. Yani istediği her şeyi yapamıyor, istediği gibi gezemiyor. Gezilecek bir yer yok. Sadece bir cadde var. Ve nüfus zaten çok küçük, seksen bin tarzı bir şey. yirmi bin de öğrenci olduğunu düşünüyorum. yüz yüz otuz bin anca bir öğrenci nüfusu olan bir şehir. Bu bir yandan işte oraya gideceğim. Bir hafta oradayım. Sonra belki Ankara'ya geçme ihtimalim var. Ankara'da kalabilirim bir süre. Bir hafta gibi. İşte toplam iki hafta bir yolculuğa çıkma planlarım var. Bilmiyorum nasıl olur, nasıl geçer, nasıl biter. Çünkü çok uzun da bir yolculuk gerçekten zor geliyor. Gerçekten çok çekiniyorum çünkü abi ben hiç rahat edemiyorum uzun yolda ya. Abi lens satmışlar. Ya zaten bir kadın bir tanesi bana gelmiş. Biz lensleri çok fazla stoklamıyoruz. Lens sormuştum abi, lens. Hani ben kaliteli bir lens var. Mesela Labella o vardı elimde. Bir onu gösterdim, dedim bu var. O da dedi ki hani biraz uygun istiyorum falan filan. Çok da pahalı değildi aslında ama biraz daha uygun istediğini söyledi. De, tamam dedim. Gitmiş başka yerden almış. Neyse, konu bu değildi. Şimdi bugün yola çıkacağım. on dokuz saat bir yol. Saat altıda bineceğim. Yani şu an saat kaç? bire doğru yaklaşıyor şu an saat. Bugün saat altıda yola çıkacağım. Ve diğer gün sabah on birde ineceğim. altıda biniyorum, on birde iniyorum. Çok yorucu oluyor gerçekten. Bazen ya diyorum ne yapıyorum ama bu kadar uzun yolculuğa çıkılır mı? Ama çıkacağız. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek. Olabildiğince kayıt alacağım gece yolculuğumu. Gerçekten çok sıkıcı. Çok sıkılıyorum. Yapacak hiçbir şey yok otobüste. Yani konuşacağım birkaç arkadaşım var. Bir tane arkadaşım var daha doğrusu. O da uyuyor. <laughs> Bir de şey var şimdi. Benim bir tane arkadaşım var. Çok samimiyiz. Onunla beraber mesela ben bir yolculuğa çık- o yolculuğa çıkacağında ben uyumuyorum. Ama ben yolculuğa çıktığımda hep bir şey oluyor ya. Yani gerçekten şansım adamın nedir? Hep bir şey oluyor. Bu yüzden biraz can sıkıyor yolculuk. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok yolda. Oyun indirdim. Onlarca oyun indirdim. Belki oyun oynarım.
Başka da bir şey yapmıyorum. Buradan e, gittiğim firma çok uzun bir yol yapıyor. on dokuz saat, on dokuz değil on yedi saatte varıyorum. Sabah altıda binip on birde inersem on yedi saat ediyor ortalama diye düşünüyorum. Evet, on yedi saat elde ediyor. Hesaplamam lazım ama bunu. altı oradan, on bir oradan, on yedi saat, evet. on yedi saat bir yolculuk. on yedi saat yolculukta görüşmek üzere. Çok çekiniyorum abi. Bak şimdi valiz hazırladım. Valize ne koydum? Sanki bak iki haftalığına gidiyorum. Gören sanki bir aylığına yola gidiyorum sanar. O kadar çok kıyafet, o kadar çok şey aldım ki. Ama kesin unuttuğum bir şeyler var yani. Şimdi bir tane el çantası, büyük valizimsi el çantası. Bir tane sırt çantası, bir tane de ön tarafta sportif çantalar var ya. Hani cüzdandır, onu bunu koymak için taşıdım. Bir tane de ondan. Toplam üç tane çantayla gidiyorum. Artı e, gittiğim yerde de arkadaşımda kalacağım. Ona da bir şeyler götürmek istiyorum. O yüzden o yüzden çok uğraşacağım. Montajı gece yapasım var. Mesela bu videonun montajını yolda yapasım var. Çünkü bu yüzden de biraz kayıt almak istiyorum. Bir şeyler almak istiyorum. Ve evet. Bir gözlük sattım. Yaptım işte arkadaşıma, gördünüz ve ondan ayrıca bir tane daha dört buçuk derece camlı, mesela sferik aynası dört buçuk derece olan bir camlı gözlük sattım. Sattım ama sorun bakalım nasıl sattım yani. Sattım da abi adamlar diyor ki bana bugün üçe kadar yetişir mi? Ama cam gelmedi daha elime, yetişmeyecek. Ne yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben yapmayacağım zaten. Başka bir abimiz var, o yapacak, götürecek, getirecek, o yapacak. Öyle işte. Çok da yapabileceğim bir şey yok. Şimdi ne yapacağım? Valizimi hazırladım. Saat dört gibi çıkacağım. Eve gideceğim. Duş alacağım. Arabayla geldim bugün. Ee, duş alacağım. Çıkacağım. Otogara gideceğim diyene kadar saatin altı olduğunu düşünüyorum. Çünkü unuttum bir şey var mı diye düşünüyorum. Ama aklıma gelmiyor. Yola çıkınca aklıma gelir. Şunu unuttum, unuttum. Telefonu şarja takayım eve gider gitmez. Ee, sonra let's go. Uzun bir yolculuğa beraberiz. Şimdi şöyle yapıyor. Otobüs Eskişehir. Eskişehir'den Konya mıydı? Yok, Konya ne alaka ya? Eskişehir'den Kütahya'ya, Kütahya'dan İstanbul'a, yok Bursa'ya, Bursa'dan İstanbul'a.
İstanbul'dan Kırklareli'ne kadar up uzun bir yolculuk bitmek bilmiyor. Sabahın sekizinde gibi uyanıyorum. Ama bayağı yani gittiğim firma kötü bir firma değil, iyi bir firma. Hani en çok sevdiğim şey ikramlar oluyor ya abi, hani işte bakmıyorum, hayır abi ya işte tamam tamam, ha ikram mı, ne zaman geldi ya bu falan gibisine tepkilerimiz oluyor ya, o çok güzel oluyor. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyordum. Var. Şimdi onları not alayım da eve gidince unutmayayım. Birinci sırada Powerbank. Uzun yolda vazgeçilmezdir. İkinci sırada tıraş olmam gerekiyor. Tıraş makinesi. Ve ben sınava gidiyorum. En önemli şey kalem. Uç ve tükenmez kalem. Dördüncü sırada kurutma makinesi. Beşinci sırada parfüm. Bitmeyecek bir listeye dönüşecek gibi duruyor. Aklıma geldikçe yazacağım. Şimdilik bu kadar yeter. Powerbank alıp şarj aletini unutursam powerbank'i çok gülerim çünkü ben şimdi arkadaşımla kalacağım. Çok da priz olduğunu düşünmüyorum. iki artı bir, iki artı sıfır bir evde kalıyorlar. Ve ben misafirliğe gidiyorum. Ve evdeki kişiler, ikisi de bir tane odası var. Nasıl olacak bilmiyorum ama ne yapacağız ne edeceğiz hiç bilmiyorum ama zor olacak gibi geliyor. Gidip gelelim. Hadi geçelim. Evet, burada konuşamıyorum tabii yine. Şimdi gidiyoruz demeye çalışıyorum. Bir yandan da arkada amca var. O çok kötü bakıyordu. Evet arkadaşlar, Kırklareli'ndeyim. Ve yavaştan arkadaşımın evine gidiyorum. Burada arkadaşımın evinde kalıyorum. Çok fazla video çekemedim yolda. Ee, şu anda çok fazla rüzgar var. Ben de çok konuşmayayım, birazcık kesit alayım. Üniversitedeyim. Sınavım var saat ikide. Saat ikide diye biliyordum. Saat e, sınavı üçe atılmış. Yeni öğreniyorum ve şu an bekleyişteyim. Üniversitedeyim. Bekliyorum işte öyle. Ne yapacağım, ne edeceğim. Sınava çalıştım mı? Hayır. Çünkü Abi videolar tane, bir tanesi videonun iki saat. Ve İnkılap ve Türk dili. Ne kadar saçma bir şey ama yapacak bir şey yok. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Attım böyle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Sildim attım, kalmadı kontak. İstedi beni tabi biliyordu.